Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Hilal-i Ahmer Cemiyeti olarak kurulan Kızılay'ımız bugün Kızılay adı altında yüz elli yedi yıldır kesintisiz olarak hizmetlerine devam etmektedir. Her sene yirmi dokuz Ekim dört Kasım arasında Kızılay Haftası olarak çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Toplumun mümkün olduğunca geniş katmanlarına ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede bu sene neredeyse her günü dolulukla geçirdik. Öğrencilerimize, toplumun kadınlarımıza çeşitli katmanlarına ulaşmaya çalıştık. Ee, yaklaşık iki bin beş yüze yakın öğrencimize dokunduk bu hafta süresince. Genç Kızılay'ımız, <clears throat> kadın Kızılay'ımız, engelsiz Kızılay'ımız beş gündür sahada faaliyet yürütüyorlar. Ee, toplumun e, pozitif feedback'i, toplumun duyarlılığı e, sahada da gözlediğimiz için çok memnun oluyoruz, memnuniyet duyuyoruz. Teşekkür ederim. Türkiye'de e, kanunla kan toplama ve kan hizmeti verme yetkisi Kızılay'ımızda. E, Türkiye'de altmış sekiz tane kan merkezimizde bu e, hizmeti veriyoruz. yedi bölgede örgütlüyüz. Erzincan'ımızda Erzurum Bölge Müdürlüğü'ne yedi ille birlikte bağlı. Şimdi kanın e, süreci şöyle işliyor. Biz sizden kan alıyoruz. Bu kanları her gün akşam araçla Erzurum'a naklediyoruz. Bölge müdürlüğümüze. Bölge müdürlüğümüzde ELISA testleri yapılıyor. Daha sonra Erzurum'dan uçakla Ankara'ya N A T testi için Ankara merkezimize bunların naklini sağlıyoruz. Daha sonra bu her iki testi de geçen kanlar Ankara'dan bize uçakla Erzurum'a gönderiliyor. Erzurum'da parçalar ayrıldıktan sonra kanlar tekrar Erzincan'a gönderiliyor. Bu süreçle ilgili bizim yaklaşık bir buçuk iki günlük bir serüvenimiz var. Bilindiği gibi tam kan çeşitli hücreler barındırıyor. İçinde ak yuvarlar altı yedi saat, trombositler yedi gün, al yuvarlar yüz yirmi günlük bir ömre sahipler. Dolayısıyla biz bunları ayırıyoruz. Al yuvarlar ve trombositleri bir de tam kan olarak, eritrosit süspansiyon olarak, trombosit süspansiyon olarak ve burada şehirlerde interkonnekte sistemle ihtiyaca göre şehirlere yönlendiriyoruz. Fakat e, sevindirici bir şey, bir haber vermek istiyorum Erzincan adına. E, bir Ocak bir Temmuz iki bin yirmi dört dönemindeki nüfusa oranlı kan bağışında bu yıl yüzde yirmi dört bir artış sağladık.
Yani sekiz bin yedi yüz doksan sekiz ünite kan topladık. Ee, toplumumuz ciddi anlamda Erzincan halkı ta bin beş yüz otuzlardan gelen o Medine'nin vakfiyesi olma ve hayır duygusunu hiç eksik etmedi. Ve şu anda nüfusa e, nazar değmesin diye söylemiyorum, nüfusa oranlı olarak da Türkiye'de ilk üçteyiz kan bağışında. Burada bir eksiğimiz var. Eksiğimiz nedir? Kan bağışında Türkiye genelinde bağışımızın her yüz bağışımızın seksen yedisini erkeklerden alıyoruz. yüzde on üçünü kadınlarımızdan alıyoruz. Erzincan'da bu oranda biraz daha düşüyüz. Kadınlarımız yüzde on bir oranında bağış yapıyor. Biz burada tabii kullanımda, kan kullanımında cinsiyetler arası bir ayrım yok. Neredeyse eşit. Biz burada talebimiz kadınlarımızın kan bağışı oranlarını yüzde yirminin üzerine çıkarmak. Burada da buna yönelik politikalar, stratejiler belirledik. Ee, orada da artış sağlayacağız inşallah.